Bugün cihat diyen kişi önce cehaletle cihat etmesi lazım. Şu cehalet, şu hurafenin kökünün kazınması lazım. Bunun tek bir yolu var, o da Kur'an'ı anlayarak okumaktır. Bugün elhamdülillah şu anda yaşadığımız sahne, bunlar vesile. Allah'ın bu millete bir lütfudur. Allah bu millete, hangi millete? Senelerdir başına resmen demir tokmaklar inmiş bu millete. Öyle değil mi? Ne yapmışlar? Her çeşidini kullanmışlar. Bu milletin elinden dinini alamamışlar. Bu millet var ya, bu millete Allah bu senelerin lütfu olarak Kur'an'ı nasip etti. Kur'an, dikkat edin, eskiden bundan 5 sene, 3 sene, 5 sene öncesine kadar böyle bir şey mi vardı? Meal diye bir şey mi vardı? Tek tük bazı. Şimdi bakın her yerde meal var, mealler dağıtılıyor. Artık televizyonlarda Kur'an okunduğu zaman alttan Türkçe mealler yazılıyor. Bakın her yerde. Ama dikkat edin, o yüzden de bakın toplum dirildi. Bakın toplum dirildi ya. Biz Narman'da, ben söyleyeyim, açık söyleyeyim. Narman'da biz 17 yaşlarındayken, abartmıyoruz, 17 yaşında içki içmeyen tek kişi kalmamıştı neredeyse. Narman'da yani böyle çıkıp gezse birisi akşam, o tayfa tayfaydı şöyle. 5-6 kişilik bir genç grubu. İşte orada, onlar başka yerde. Elhamdülillah bakın bugün her konuda nice güzelleşmeler var. Niye? Bunlar birilerinin cihatıyla oluyor elhamdülillah. Birilerinin silahını eline alıp, silah ne? Kur'an'ı eline alıp Allah'ın hakikatleriyle neredeki bir batıl görüyorsa onun tepesine vuruyor. Allah da ayette diyor ya, biz hakkı batılın tepesine geçiririz. Batılın ne yapar? Başını parçalar. O yüzden nereye vurursa bakın parçalıyor. Elimizde Kur'an olduğu müddetçe, Kur'an hakikati hangi hurafe batılın tepesine vurursak başını parçalayacaktır.